Şimdi Elbistan'ın belediye başkanı Mehmet Gürbüz Bey, tamam iyi güzel depremde yalnız adamcağızın yetkilerini bütün kısıtladıkları gibi aldılar, bir şey yapamadı. Fakat bu gelecek yeni belediye başkan adayı veya belediye başkanı olacak kişinin en azından inşaat mühendisi veya işte kaliteli, daha memlekete sevdalı birilerinin gelmesi daha faydalı olacağını düşünüyoruz. Yani bir doktorun belediye başkanı olmasını istemiyorum. Bir eczacının, bir ne bileyim şöyle tamam üniversite mezunu olabilir ama şehri ayağa kaldırabilecek birilerinin olması lazım. Nedir? Bu inşaat mühendisi olabilir, harita mühendisi olabilir, jeoloji mühendisi olabilir ama yani Elbistan'ı ayağa kaldırabilecek potansiyelde, kişilikte bir insanın gelmesi lazım diye düşünüyoruz. Elbistan'daki en büyük şikayetler deprem olalı yaklaşık bir yıl oldu. Bir yıl içerisinde konteyner getirdi bıraktılar. Tamam, Allah razı olsun konteyner bıraktılar da konteyneri yerine tam anlamıyla bir çarşı esnafını kaldırabilecek, çarşı esnafını ayağa kaldırabilecek pozisyonda iş yerleri yapılabilirdi bir yıl içerisinde. Maalesef bir yıl içerisinde yapılan konteynerler yerinde kaldığı gibi hiçbir işlem yapılmadı. Artı yapılan yerlerde, örnek veriyorum, kendi imkanlarıyla yapılmış yerlerde bir yere iş yerini tutmaya gidiyorsun. Adam 60 metrekare yere 200 bin lira para istiyor. Bu vatandaş nasıl geçimini sağlayacak, nasıl şey yapacak, ne yapıyor o zaman? Elbistan'dan bir an önce çekip gitmeyi düşünüyor. Çekip gittiği zaman ne oldu? Buranın nüfusu 140 bindi. Şu anda nüfus 60 bine düştü. Geri kalan insanlar nereye gitti? Hepsi gittiler. Gidenler geri gelir mi? Gidenin gidip geldiğini tarih yazmamış daha. Ki giden insanların hiçbir tanesi de gelmez buraya tekrardan. Ne olacak bura? İlçe pozisyonundan çıkıp kasaba şekline düşecek. Kasaba olduğu zaman da burada hiçbir şekilde ne ticaret döner, ne başka bir şey olur. Tarımı bitirdiler. İş bitti, tarım bitti, hayvancılık bitti, her şey bitti. Elbistan'da tamam deprem Allah'tan gelen bir şey ama kullarının da devletin ve milletin yapacağı şeylerin de önüne geçilip de daha tekrardan böyle yapılmaması için hiçbir zaman için devlet nedir? Devlet bakidir ama bizim buraya devlet gelmiyor maalesef. Niye gelmiyor onu da anlamış değiliz. Elbistan'da değişmesi gereken şeyler burada öncelikle insanların buraya gelmesi bir. Yani tekrardan dönülebilmesi için acil bir şekilde ev ihtiyaçlarının, iş yeri ihtiyaçlarının giderilmesi. Ondan sonra tekrardan insanlara iş. Çünkü buradan giden insanlar hepsi işini kaybetmiş insanlar, dışarıya gitmişler, perme perişan halde yaşıyorlar. Buradaki iş yerlerini tekrardan faaliyete geçirip güzel bir şehir haline gelebilmesi için bu parti gözetmeksizin, yani hangi parti gelirse gelsin, parti önemli değil. Önemli olan şehir. Şehri kurmadıktan sonra hiçbir şeyin anlam ve ifadesi yoktur. Köyler zaten bitmiş bir vaziyette. Köyde kimse kalmamış. Herkes böyle kendini bırakmış. Yediği bulgurla makarnayla başka kafası da çalışmıyor. Başka bir şey yok.